Hayatta birçok tercih yaparız. Önemli olan insanı başarı ve mutluluğa götüren doğru tercihler yapmaktır. Kaliteli bir okul seçimi insanın hayattaki en önemli tercihlerinden biridir. Peki bir okulun kalitesini neye göre belirleriz? Eğitim kadrosuna göre mi? Öğrenciyi çok yönlü yetiştirmesine göre mi? Üniversite sınavı başarısına göre mi? Doğru bir hayat disiplini vermesine göre mi? Her öğrencinin yetenek ve kabiliyetlerini belirleyerek kişiye özgün eğitim ve öğretim vermesine göre mi? Yoksa öğrencinin kendini güvende ve mutlu hissetmesine göre mi? Sosyal ve fiziksel imkanlarına göre mi? Veya farklılıklarıyla ön plana çıkmasına göre mi? Ya da hepsi mi? Bu seçeneklerin hepsini bünyesinde barındıran bir okul biliyoruz. Bu kapının ardında böyle bir okul var.
Yamanlar'da eğitim, eleştirel bir bakış açısına dayalı bir yaklaşımı esas almaktadır. Öğrencileri araştırmaya, analiz etmeye, inisiyatif almaya ve takım çalışmasına teşvik eden bu anlayış, Yamanlar eğitim felsefesinin en önemli parçalarından biridir. Ferah ve nezih, sosyal ve fiziki imkanlarıyla Yamanlar Koleji, öğrencisinin rahat ve mutlu olmasını önemsemektedir. Yamanlar Kampüsü'nde yaşam alanları, konaklama olanakları standart üstüdür. Yamanlar'da yetenekli öğrenciler kendi alanında uzman, gerekli birikim ve donanıma sahip eğitim kadrosu tarafından kabiliyetlerine göre yetiştirilir, zirveye taşınır. Yamanlar'da öğrenilemeyecek bilgi yoktur ilkesinden hareket edilerek, çağdaş eğitim metotlarıyla derslerin yanında bilgiye ulaşma yolları da gösterilir. Bilgi, öğrenme heyecanını canlı tutan modern eğitim metotlarıyla verilirken, öğrenciler yaşayarak öğrenir ve öğrenirken de eğlenirler.
Yamanlar'da her hoca branş tecrübesinin yanında en az bir yabancı dil bilmektedir. Eser sahibi olan bu hocalar proje çalışmalarında ve öğrencilerin sosyal yaşantılarında onlara rehberlik yapmaktadır. Ders içi ve ders dışı faaliyetlerinde öğrencilerine yardımcı olan bu kadro, profesyonel bir anlayış ve amatör bir ruhla çalışmaktadırlar. Bildiklerini ve birikimlerini paylaşmak için buradadırlar.
İşte Yamanlar Koleji bu eğitim anlayışıyla Türkiye'nin en başarılı liseleri arasında yerini almıştır. Her yıl yüzlerce öğrencisini Türkiye'nin ve dünyanın en iyi üniversitelerine göndermekte, elde ettiği bireysel ve kitlesel başarılarla hiçbir başarının tesadüfi olmadığını göstermektedir.
Bu başarı, eğitim anlayışının yanında öğrenmeye meraklı öğrencilerle uzman bir kadronun eseridir.
Öğrenimim boyunca okulumun olimpiyat çalışmalarına katıldım. Basketbol takımında oynadım. Birçok kulüp etkinliğine katıldım. Yamanlardan birçok donanımla mezun oldum. İdealim olan Hacettepe İngilizce Tıp'ta okuyorum.
Yamanlar'da yabancı dil eğitimi dünya standartlarında verilir. Bunun için her öğrenciye en az iki dil öğretmenin yanında Rusça, İspanyolca gibi üçüncü ve dördüncü dili öğrenme imkanları sunulur.
I have been to many different countries. Yamanlar's philosophy is one of the most outstanding of all. Teachers and students are very open and eager to learning new things. Burada olmaktan çok mutluyum.
Yamanlar'da çok yönlü eğitim önemlidir. Bunun için öğrencilere yeteneklerine göre farklı alternatifler sunulur. Olimpiyat proje çalışmaları da bunlardan biridir. Bilime meraklı ve bilim insanı olmak isteyen öğrencilere, bu alanlarda özel çalışma yapmak isteyenlere imkanlar sunulur. Fizik, kimya, matematik, biyoloji ve bilgisayar dallarında uzman bir kadroyla TÜBİTAK ulusal ve uluslararası bilim olimpiyatlarına hazırlanılır. Türkiye için dünyayla yarışır. Ulusal ve uluslararası bilim olimpiyatlarında uluslararasında 164, ulusalda 367 madalyayla ülkemizin en fazla madalyalı okuludur. Olimpiyat ve proje başarılarıyla madalyalı öğrenciler üniversiteye girişte ek puan, sınavsız giriş hakkı, TÜBİTAK bursu imkanlarından faydalanırlar.
Uluslararası Kimya Olimpiyatlarında ülkeme 2 yıl üst üste altın madalya getiren ilk ve tek bayan olduğum için çok mutluyum. Başarımda katkısı bulunan aileme ve okuluma çok teşekkür ederim.
Lise 2. sınıfta 4 kişiden oluşan Türk milli takımına seçilerek uluslararası bilim olimpiyatlarına katıldık. Ülkemize madalya ile döndük. Bu başarımızla istediğimiz üniversiteye ve bölüme sınavsız giriş hakkı elde ettik.
Yamanlar'da alternatifler çoktur. Öğrenciler yeteneklerine göre istedikleri alanda proje çalışmasına katılabilir. Sosyal, kültürel, sanatsal ve bilimsel alanda hazırlanılan projelerle yurt içi ve yurt dışı birçok proje yarışmasına katılma imkanı sağlanır. Öğrencilere yol gösterilir, desteklenir, takım ruhuyla çalışılır, inanılır ve başarılır. Yamanlar, bireylerin mutluluğunun beden ve ruh sağlığına bağlı olduğunun bilincindedir. Sporun yaşamın bir parçası olmasından hareketle öğrencilere her türlü sportif imkan sunulur.
Öğrencilerin yeteneklerini zirvelere taşımasına yardımcı olunur. Hedef, Türk sporuna milli sporcular kazandırmaktır. Bu anlayışla yapılan çalışmalar sonunda hem bireysel hem de takım başarılarına imza atılır.
Lise hayatımın tamamını Yamanlar Koleji'nde geçirdim. Yamanlar Koleji hem spora hem de eğitime önem veren büyük bir kolej. Yamanlar Koleji hem spor hayatımda hem de eğitim hayatımda bana büyük katkı sağladılar. Milli takım formaya girmemde büyük önem var Yamanlar Koleji'ne. Yamanlarla olmaktan gurur duyuyorum. Yamanlar gibi bir kolejden mezun olduğumdan dolayı kendimi çok şanslı hissediyorum.
Yamanlarlı olmanın en güçlü ve en güzel yanlarından biri de sosyal ve kültürel faaliyetlere verilen önemdir. Yamanlardaki sosyal ve kültürel faaliyetlerin büyük bir bölümü, usta öğreticilerin rehberliğinde, öğrencilerin istekleri de dikkate alındığı kulüpler tarafından gerçekleştirilmektedir. Her türlü yeteneğe ve ilgi alanına uygun aktivitelerin bulunduğu kulüp faaliyetleri, öğrencilerin kendi istidatlarını keşfetme ve geliştirmede önemli bir yere sahiptir. Müziğin pek çok dalından hitabete, Maya'dan zeka oyunlarına kadar 41 öğrenci kulübüyle öğrenciler dinlenip eğlenirken sosyal yaşamlarını geliştirme fırsatı bulurlar. Yamanlar Müzik Kulübü'nde yetişen öğrenciler yurt dışı ve yurt içi konserleriyle sanata katkıda bulunurken, bilimde ve sporda olduğu gibi sanatta da var olmanın mutluluğunu yaşarlar.
Yamanlar'da ilgilendiğim müzik dalında kendimi geliştirme imkanı buldum. Burada ben ve arkadaşlarım profesyonel hocalar eşliğinde ney, gitar, bağlama ve piyano gibi kulüplerde faaliyet gösteriyoruz. Yamanlar eğitimi ve sosyalliği birleştiren bir okul. Bu açıdan doğru tercih yaptığıma inanıyorum.
Yamanlar, entelektüel bireylerin yetişmesine büyük önem verir. Öğrencilerine okudukları yüzlerce esere göre platin okuyucu, altın ve gümüş okuyucu diplomaları verir. Aynı zamanda öğrencilerini okudukları kitapların yazarlarıyla buluşturarak okur-yazar buluşması, yazar imza günleri düzenler. Okumanın tadını almış öğrencilerini kendi yayını olan Kültür Sanat Dergisi Kalemle yazmaya yüreklendirir. Çeşitli yayınlarla kültür sanata katkıda bulunur. Şiir okuma, hitabet, münazara ve form yarışmalarına katılarak diksiyonunu, sahne performansını geliştirir. Kitap tanıtım günleriyle her hafta bir kitabın sunumunu dinleyerek birikimini arttırır. Sinema salonunda filmler izleyerek kültürünü geliştirir. Avrupa Birliği projelerine katılarak yurt dışı deneyimi yaşar. Farklı kültürlerle tanışma imkanı bulur.
Türkiye'nin ilk ve tek okul radyosu olan Radyo Yamanlar aracılığıyla öğrenciler radyo programı hazırlamayı, sunmayı ve radyo yayıncılığını öğrenirler. Entelektüelliğe verdiği bu önemle modern kütüphanesinin yanında öğrencilerin güncel yayınları takip edebileceği, internet ortamıyla dijital kütüphanelere ulaşabileceği bir okuma salonunu öğrencilerin aktif kullanımına sunar. Her yeteneğe farklı seçenekler sunan Yamanlar Koleji, ilkeli okul, ilklerin okuludur. Ulusal düzeyde Mafetya, Septo, uluslararası düzeyde Avrupa Güreş Şampiyonası gibi yarışmalar organize eder, tecrübelerini başkalarıyla paylaşır. Bu faaliyetlerde görev alan Yamanlar öğrencileri de sosyal hayatın içine girerek sağlıklı iletişim kurma ve toplumsal görevlerde yer almanın tecrübesini elde ederler. Bu kapının ardındaki Yamanlar size ömür boyu yeni kapılar açar. Öğrencilerine meslek tanıtım seminerlerinin yanında onları üniversiteden yönetici ve akademisyenlerle buluşturur. Yurt dışındaki anlaşmalı ve prestijli üniversitelere öğrenci gönderir. Yamanlar mezunu olan öğrenciler okullarıyla irtibatını devam ettirir. Yamanlar Mezunlar Derneği aracılığıyla çeşitli etkinlikler düzenler. Pilav günlerinde buluşur, çeşitli gezilere katılır, yurt dışı ve yurt içi bağlantılar kurup iş imkanından yararlanırlar. Amerika, Avrupa ve Pasifik pilav günlerinde yurt dışındaki mezunlarımız buluşur, yurt dışında dayanışma içerisinde olur. Yamanlar, 5 kıtada 83 ülke temsilciliğiyle mezunlarına eğitim ve iş olanaklarında yardımcı olarak mezunlarıyla büyüyen okul olma mutluluğunu yaşar. Yamanlardan aldığı eğitimle mezun olan öğrencilerimiz alanında çığır açacak işlere imza atarlar.
Sevgili gençler, Yamanlar ailesinin bir üyesi olmak ömür boyu sürecek bir ayrıcalıktır. Sizleri de bu ayrıcalığı yaşamaya davet ediyoruz. Yamanlar'da görüşmek dileğiyle.